Gıda sektörü çok kazanıldığı düşünülen ve çok havalı bir meslek. Çalışan herkes işin çok kolay olduğunu düşünüyor. Oo, çok büyük paralar dönüyor, çok büyük kazançlar var. Bu iş hiç basit değil. Pizzacı mı açmak istiyorsun? Ben şube açmaya hazırım. Ben yatırımı da yaparım. Ama bu şubeyi sen çevireceksin. iki bin on senesinde Beşiktaş dükkanımızda suratıma tabak çatal atıldığı oldu. Türkiye önde gelen bir iş adamımız dükkanın önüne iki tane Mercedes araba geldi. Korumalar, güvenlikler, servis yaptım kendisine. Şey yaparken tabak kaydı, pizza kağıt tabağından dışarı çıktı. Bir sinirlendi. Çatal bıçağı <laughs> alıp kasaya doğru fırlattı.
Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Mert Yılmaz bin dokuz yüz yetmiş yedi İstanbul'da doğdu. Güzel bir çocukluğum oldu. Biz Fenerbahçe'de büyüdük. Dedem marangoz, annem, babam, dayım, abi, ben, kuzenlerim hepimiz mimarız. Küçüklüğümüzde en büyük şey, biliyorsunuz o zaman restoran çok yoktu. Haftada bir pizza yemeye giderdik. Çocukluğumdan beri gittiğim her restoranda garsona babam derdi ki bak oğlum benim restoran açacak, seni de oraya alacak. İlk paramı, kazanmadığım paramı anlatayım. Babama beş yaşında diyorum ki bana bir kutu ciklet al, ben bunları satacağım mahallede. O cikletleri akşama arkadaşlarımızla yiyip bitiriyoruz. İkincisi, köşedeki manavla anlaşmıştım. yedi yaşından on yaşına kadar her sene karpuz sezonunda karpuz taşıyıp karşılığında karpuz alıyordum. Bu para için yapılmış bir şey değil. Bizim dönemimizde işler farklıydı. Yaşın geldi de mahallede, manavda gidip yardımcı olursun, karşılığında bir şey alırdın. İstanbul'da Koç Lisesi'ne gittim. doksan beşte mezun olunca Amerika'ya gittim. Amerika hikayesi şöyle başladı. Koç Lisesi'nde abi kardeş okuyorduk. Benim abim ailemin hiçbir Amerika düşüncesi yokken kendisi bu okulu buldu. Dünyanın en iyi sanat okulu geçen diye bir okul. Oraya kendisi başvurup kabul oldu. Ve kendisi sonra onur öğrencisiydi. Ben de onun peşinden oraya gittim. Rhode Island School of Design diye, Rhode Island hemen Boston'un yarım saat altında bir eyalette. Mimari okudum. Sanat okulunda okudum ben. Bana çok iyi bir eğitim verdiğini düşünüyorum. Amerika'da öğrenciydim ilk beş sene. Benim okulum dediğim gibi sanat okulu. Tahmin ettiğiniz böyle Amerikan Üniversitesi kampüsü, büyük kampüsleri olan bir okul değil. Normalde dersler bir saatken bizde sanat okulu olduğu için stüdyolar sekiz saat, on saatlik derslerdi. Ben günün on altı saati çalışıyordum. Okulda dersimi yapıyordum. Bunun dışında bizim sanat okullarında ahşap atölyeleri var. Dede mesleği marangozluk olduğu için ben ahşap atölyesi sorumlusuydum. Oradan saatli maaş kazanıyordum. Bu da oradaki geçimime yardımcı oluyordu. Mezun olduktan sonra da direkt iş hayatına atıldım.
iki bin yılında ilk Boston'daki Ofis Dağı diye bir mimari ofisinde çalışmaya başladım. yirmi üç yaşında e, mimaride çalışmaya başlayınca ofisimize ilk gelen proje Upper Crust Pizza'nın ilk şubesiydi. Sahibi de benim yaşımdaydı. Ben bu projede çalışıyordum. Çalışırken de sahibiyle çok yakın arkadaş olduk. Kendisi de bütün imkanlarıyla açıyordu. Upper Crust ilk dükkanının projesini yaptıktan sonra duvar boyamasına kadar bütün inşaatında da sahibine yardımcı oldum. iki bin bir senesinde Upper Crust Boston açıldı. Upper Crust Boston iki bin birde kurulduktan sonra beş yıl üst üste Boston'un en iyi pizza ödülünü aldı. iki bin üçte ben Miami'ye taşındığımda kendisi de Miami'de şube açmak istedi ve kendisiyle beraber ortak bir şube açtık. Ben iki bin altıda Türkiye'ye dönmeye karar aldığımda Amerika'daki haklarımı bırakıp Türkiye hakkını alıp Türkiye'ye geldim. iki bin altıda tabii Türkiye'ye geldiğimde o zamanın gözde mekanları işte Nişantaşı'nda Cities Alışveriş Merkezi, İstinye Park ve Kanyon açılmıştı. Üç yerle dükkan için görüşmeye başladık. Gelen kira rakamlarını Amerika'ya bildirdiğimde Amerika olur mu böyle şey, bu kiralarla sakın bu işe girme dedi. Boston'da üç bin beş yüz dolar ödüyordu. Bizim Kanyon, İstinye Park'ta konuşulan rakamlar yedi bin ile on bin euro arasındaydı o zaman. iki bin altı iki bin dokuz arası ben mimari mesleğime devam ederken dükkan arayışına da devam ettik. iki bin dokuz yılında ilk Upper Crust dükkanımızı Beşiktaş'ta Çırağan'da açtık. on sekiz ay boyunca dükkanın tek anahtarı bendeydi. Bu dükkan sabah dokuzda açılıp akşam on bir buçukta kapanıyordu. Haftanın yedi günü sabah akşam açılışını ben yapıyordum. İlk üç sene üç yüz altmış beş gün hiç dükkanımızı kapamadık. Çünkü biz Türkiye'ye değişik bir konsept getiriyorduk. Pizza çocukluğumuzdan beri var. Ama daha çok İtalyan stili pizza yapılıyordu. İtalyan Napolitan pizza da tescilli bir pizzadır. otuz bir santim etrafında kalın hamurla, hatta hamurunu böyle kenar crust'ını yediğiniz pizzadır. Amerikan pizzası dediğiniz nedir? Bir kere öncelikle hamurun inceliği. İtalyan pizzasına göre çok farklı. Ee, onun üstüne bu hamuru bir alt yüzey olarak kullanıp üstüne istediğinizi koyabiliyorsunuz. Bunu bizim İtalyan kültüründe alıştığımız tabak çatal yerine elle hemen alıp yolda yiyebileceğiniz bir yemek. Bizim pizzamızda hiçbir ürün dışarıdan gelmiyor. Hamur un olarak dükkanımıza geliyor, hamura dönüyor. Domates dükkanımıza geliyor, dükkanımızda domates sosu yapılıyor. Zincir pizzalar tabii bunların mutfak altyapısı daha seri üretime hazır olduğu için çoğu ürün hazır geliyor dükkana. Bizde her gün malzeme gelir. Bizim zincir firmalardan farkımız biz gurme pizza yapıyoruz. Bizim ilk günden beri amacımız biraz Amerikan pizza büfe konseptini buraya getirmek. Bu neydi? Çalışanlarımızın bizim üniversite öğrencisi, part-time öğrencilerle ben nasıl kendim üniversitede ahşap atölyesinde çalışırken onlar da pizzacıda çalışıp yaşamlarına bir ek katkıda bulunmalarını istedik. Türkiye'de o zaman özellikle çok önemli bir konu vardı. Mutfak ve servis çok ayrıdır, karışmazlar. Bizde öyle olamaz. Biz açık mutfağız.
Pizzayı yapıp sonra geçip müşteriye pizzayı da teslim etmeli, ödemesini de almalı. Bu kültürü getirmek için çok uğraştık. iki bin on senesinde Beşiktaş dükkanımızda suratıma tabak çatal atıldığı oldu. Türkiye'nin önde gelen bir iş adamı bizi duymuş. Hiç unutmuyorum, ben de dükkandayım. kırk dört metrekare bir dükkandan bahsediyoruz. Toplam dört masamız var, on altı kişi oturabiliyor. Dükkanın önüne iki tane Mercedes araba geldi. Korumalar, güvenlikler. Türkiye önde gelen bir iş adamımız geldi. Duymuş, pizzayı çok seviyor, yiyor. Biz de heyecanla tabii orada servis yaptım kendisine. Şey yaparken tabak kaydı, pizza ta- kağıt tabağından dışarı çıktı. Bir sinirlendi. Çatal bıçağı <laughs> alıp kasaya doğru fırlattı. Ya nedir ya, bu kadar güzel pizza yapmışsınız, bana tabak mı veremiyorsunuz? Alışık değiller. Kaliteli, gurme, taze yapılmış bir pizzanın bu şekilde servis edilmesini kabul edemedi çoğu müşterimiz. İyi pizzanın en önemli şeyi bir kere taze ürün. İkincisi hamuru, üçüncüsü peyniri. Pizza domates soslu olur. Hayır, pizza domates soslu olur, beyaz soslu olur, pesto soslu olur, barbekü soslu olur. Bunların birçok opsiyonu var. Pizzanın üstüne zeytinyağı dökülür. Biz her masamızda üç şey vardır. Kuru fesleğen, parmesan ve acı zeytinyağı. Zeytinyağı pizzanın bir parçasıdır. Pişirmeden önce üstüne çok az dökersiniz. Bu da hamurun kenarındaki kıtırlığı verir. Şu an kırk iki çeşit pizzamız var. Toplam bugün bizim menümüzde kayıtlı altmış yedi pizzamız var. Bunun otuz ikisi Amerika'dan geldi. Geri kalanlarını Türkiye'de ürettik. Ben e, menüdeki çoğu pizzayı ortağımla ben kendimiz yaratıyoruz ve şeflerimizin yardımıyla. E, bana sorarsanız en ilginç pizza karnıyarık pizza. Çünkü karnıyarık çok e, Türk milletinin alışık olduğu bir yemektir. Biz karnıyarıkta olan her şeyi alıp pizzanın üstüne yerleştirdik. Yediğinizde pizza yiyip ama karnıyarık yiyor hissi yaratıyor sizde. Lahmacun pizza yapıyoruz biz şu an. Somonlu pizza yapıyoruz. Sezar salata pizza yapıyoruz. Bildiğimiz lahmacunu düşünün. Hamuru bizim hamurumuz. Onun için olabildiğince ince. Normal bizim lahmacunumuza göre büyük boy. otuz sekiz santimlik lahmacun yapıyoruz. Ve yanında ekstra yeşillik yolluyoruz. Ee, yiyenlerin içine yeşilliği çok koyup katlayıp o şekilde yemesini istiyoruz. Pizzanın Türkiye'de bir özelliği var. Daha çok paylaşılınca insanlar hoşuna gidiyor. Tek bir kişi ya ufak bir pizza söyleyeyim yiyeyim değil, iki üç kişiysek. Biz zaten bunun için büyük pizzamızı her zaman kırk yedi santimlik pizzamız üç dört kişiye doyurabilecek bir pizzadır. Upper crust İngilizce'de bir deyimdir. Üst tabaka. Biz de burada kaliteli pizza yapıyoruz. Her şeyi taze günlük pizza yapıyoruz. En büyük ürünümüz salata. Kesinlikle önerdiğimiz pizzanın yanına en güzel giden şeydir. Lazanya ve başlangıç ürünlerimiz var. Patates kızartması, tavuk kanadı gibi. Ben iş hayatında ortaklığı kesinlikle tavsiye ederim. Bütün işlerimde ortaklarım vardır benim. Bütün ortaklarım uzun süreli arkadaşlarım. Ortaklarımı seçilmiş aile olarak görüyorum. Upper Crust'ta benim iki ortağım var. İkisi de benim lise arkadaşım. Hiçbir zaman biz senin bu kadar hissen var, benim bu kadar hissem değil, her zaman eşitizdir.
Bütün kararları beraber alırız. Eğer ortaklığa girerken herkesin beklentisi netse, ortaklar birbirine beklentisini ve vereceğini açık bir şekilde söylüyorsa o ortaklık çok güzel işler. Franchise düşünmüyoruz çünkü bizim mutfak yapımız franchise'e uygun değil. Gıda sektöründe bir franchise'ın çalışması için franchise'e bir ürün satıyor olmanız lazım. Bizde tüm ürünler kendi mutfağınızda üretiliyor. Biz sadece franchise'e menümüzü verebiliriz. Aynı kaliteyi tutturma takibi bizim markamız için almak istediğimiz bir risk değil. Biz bu işi açarken yüz tane olalım, elli tane olalım, satalım diye değil. Hakikaten ben çocuklarıma bırakmak istediğim bir iş bu. Gıda sektörü çok kazanıldığı düşünülen ve çok havalı bir meslek. Çalışan herkes işin çok kolay olduğunu düşünüyor. Oo, çok büyük paralar dönüyor, çok büyük kazançlar var. Bu iş hiç basit değil. Pizzacı mı açmak istiyorum? Ben şube açmaya hazırım. Ben yatırımı da yaparım. Ama bu şubeyi sen çevireceksin. Pizzacı açmak isteyenlere yatırımcı olurum. Hiç para almadan onlara şube açarım. Ama anlaşılmayan bir nokta var. Gıda işi demek, insanlar ne zaman eğlencedeyken siz iştesiniz demek. Bakın bana haftada tahminim iki ile beş arasında franchise başvurusu bulur. Ben hep onu söylerim. Yılbaşında dükkanın kapanışını yapacak mısınız? Bir daha dönüş olmaz.
Yemeksepeti yanında, aklındaysa kapında.